Herkese iyi günler. Bugün yedi Nisan iki bin yirmi. Bundan bir ay önce altı Mart'ta burada video çekmiştik yaprak leke hastalığıyla ilgili. O zaman yapraklarda yoğun bir hastalık vardı. O sırada biraz çok sulandığından dolayı ve yaprak budaması yapılmayınca içeri biraz havasız kalmıştı. Şu anda alt yapraklarda hafiften var önceki şeyin devamıyla, ama şu anda yeni çıkan yapraklarda bayağı azaldı. Havalandırmanın daha dikkat etmeyle sulama düzeninde bir miktar dikkat edince biraz daha düzelmeye başladı. Yerdeki yosunların çok olması çok sulandığını gösteriyor. Çok fazla yosun olunca çok sulandığının bir işareti zaten. Biraz daha dikkat edilince şu anda düzelmeye başladı. O zaman demiştim iyi bir yaprak budaması, içeri iyi bir havalandırma hastalığı bir miktar azaltır ve durdurur demiştim. Hastalık genelde Mart, Nisan ve Mayıs ayların özellikle aktif hale geliyor. Temmuz, Ağustos'ta bir miktar hastalık duruyor sıcaklığın etkisiyle. Eylül, Ekim'den sonra tekrar hastalık aktif hale gelebiliyor. Fidalarımız büyük olursa, iştahı iyi olursa kışa kalmadan hasat ediliyor ve çok sıkıntı olmuyor. Bu bahçemizde genelde hasat erken olduğu için çok sıkıntı olmuyor. Bu bahçemizde hasadı ağırlık olarak Eylül, Ekim'de bitiyor. Onun için çok sıkıntı olmuyor. Geçenlerde bahsetmiştim. Özellikle hastalık bu bölgede yoğun oluyordu. Şu anda budamayla bir miktar daha hastalık azaldı. Şu anda yeni çıkan yaprakları çok fazla sıkıntı görükmüyor. Biraz daha gayet güzel olmaya başladı. Bunda etki olarak en önemli şey yaprak budaması ve havalandırmadan bahsetmiştim. Sürekli olarak uyguladığımız tek şey birkaç gün önce bir gözyaşı verdik yağmurlamadan. Onun dışında bir uygulama yapılmadı. Sulama ve havalandırmaya biraz daha dikkat edildi. Seramızın hafiften yanları biraz daha açık kalmaya başladı. Gündüzleri ve geceleri. Seranın